Arkadaşlar hepinize merhaba. Biliyorsunuz 2 haftadır Almanya'da bazı meslek grubunun inanılmaz bir şekilde personel açığı olmasından ötürü Türkiye'den ve benzeri ülkelerden de personel almasını konuşuyoruz ve bunların yollarını tartışıyoruz. Almanya'da yine gastronomiden lojistiğe, zanaattan otel sektörüne, yani hemen hemen her sektörde de personel açığı olduğu ortada. 84 milyon nüfuslu bir ülkede 45 milyon insan çalışıyor. Bu da yaklaşık %75'e denk geliyor. Geriye kalan %25'i maalesef çalışmıyor. Fakat bu 45 milyonun yaklaşık %10'u 10 sene sonra emekliye ayrılacak. Bu da yaklaşık 4,5-5 milyon kişinin emekliye ayrılması ve onun yerine personel getirmemesi sebep oluyor. Almanya Ekonomi Enstitüsü'nde yaptığı araştırmaya göre yaklaşık 2035'e doğru Almanya'da %27'ye kadar yükselecek olan bir işçi açığı olacağı konuşuluyor. Bu da milyonlara denk geliyor. Bu da A'dan Z'ye bütün sektörlerin inanılmaz şekilde etkilenmesine yol açacak. Doğum oranlarının yüksek olduğu 1959 ile 1960 yılları arasındaki çocuklar 10 yıl sonra, yani 2032 yılında da emekli olacağı düşünülüyor. Doğum oranı maalesef 1960'tan beri aşağı doğru indiği için de yeni nesil yetiştirilemiyor ve yeni personel yetiştirilemiyor. Almanya'da bunun paniğini yaşıyor. Şimdi biliyorsunuz Almanya daha yeni yaklaşık 2-3 hafta önce vatandaşlık ve göç yasasını tekrardan ele aldı. Bununla ilgili bir video yaptık. Hatta linkini buraya bırakırım. Bunun sebebi neydi? İşte bu tüm bahsettiğim şeyleri gidermek amacıyla vatandaşlığı, göçü, istihdamı, yani burada çalışabilme olayını, vize almayı, denkliği kolaylaştırmak istedi. Bu sayede de tabii ki işçi açığının giderilmesi düşünülüyor. Çünkü Almanya'da birçok sektör inanılmaz bir şekilde alarm veriyor. Biliyorsunuz geçen hafta da bahsettik. Hava yolları inanılmaz şekilde personel aramakta. 7200 açık olduğu düşünülüyor. Bunlardan 2000'i de Türkiye'den tedarik edilecekti. Şartlar arasında ama Türkiye'de aktif olarak havayolu şirketlerinde çalışan elemanların olması düşünülüyor. Onun sebebi de eğitime zaman yok, eğitime yer yok. Dil bile çok çok önemli bir faktör değil şu şartlar arasında. Düşünün A2, B1 tercih ediliyor ama A2 dil sertifikası olanlar direkt iş bulabilir, iş imkanı bulabilir diye açıklama yapıldı ki A2 ile normalde havayolu şirketlerinde çalışamazsınız. Bu da bir ayrıcalık oldu. Şimdi her sektör atağa geçti. Gastronomi ve otel sektörü de, daha doğrusu bunların kurumları da bakanlıklardan izin istedi. Ne izni istiyor? Avrupa Birliği ülkeleri dışında da kolaylıkla eleman getirilmesi için çalışmaya başlatılması rica edildi. Havayolu sektörü buna bir örnekti.
Bir emsaldi daha doğrusu. Şimdi bu iki sektör de bu konuda atağa geçti. Çünkü gastronomi ve otel sektöründe özellikle yaz aylarında, yani aktif olan dönemde on binlerce eksiğin olduğu tahmin ediliyor. Burada da hani Antalya gibi, İzmir gibi yani turistik bölgeler var Almanya'da ve bu turistik bölgeler bu konuda hep açık veriyor. Yapılan araştırma açıklamaya göre de Almanya'nın Balkan ülkeleriyle yaptığı anlaşma 2023'ün sonuna kadar durmakta. Anlaşmaya göre 2023'ün sonuna kadar 25 bin işçi talep edilebilir ve işçiler de tabii ki isterse bu sektörde çalışabilirler. Fakat açıklamaya göre 25 bin personel alınsa bile bu açığın kapanmayacağına doğru. Çünkü 2019 yılından beri yani yaklaşık 3-3,5 senede hem pandeminin yarattığı sıkıntılar hem ekonomik krizlerin yarattığı sıkıntılar doğrultusunda gastronomi ve otel sektörü arkadaşlar tam 320 bin personel kaybetti. Sadece personel kendisi çıkmadı tabii ki. İşten çıkarılmalar da oldu maalesef. İstifalar da oldu maalesef. Ve bu 320 binin sadece %8'i tekrardan geri çağrılabildi ya da yerine eleman konulabildi. Bu da korkunç bir sayı çünkü Almanya yaklaşık 1,5-2 aydır yaz turizmi ne açmış bulunmakta. Biliyorsunuz tam manasıyla burada bir turizm yok, yaz turizmi ama ve şu an eleman bulamıyor ve bütün otellerde, gastronomilerde yani restoranlarda bu sıkıntı yaşanıyor ve maalesef her yer alarm veriyor. Şimdi harekete geçtiler. Gastronomi ve otel sektörü dediğim gibi harekete geçti ve izin istedi. İzin kabul olursa peki ne olur? Ben nasıl başvuru yapabilirim? Hadi şimdi biraz bunu konuşalım. Otel ve gastronomi sektörü havayolu sektörü gibi bu işte çalışmış deneyimli insan aramayacak. İşin en güzel tarafı bu. Çünkü kısa süreli işi de arıyor ama uzun süreli işçi de arıyor. Bütün şartları tabii ki uyarsa. Uzun süreli gelecek olan işçilerin kesinlikle eğitime tabi tutulacağı, bu konuda mesleki eğitim alabileceği, Ausbildung dediğimiz, bu genelde 2 ila 3 yıl sürüyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu Ausbildung sayesinde sonrasında vatandaşlık başvurusu yapabiliyorsunuz vesaire vesaire. Yani işte maaşınız, net brüt maaşlarınız daha da yükseliyor mesleki eğitim diploması sayesinde vesaire. Uzun süreli gelecek olan arkadaşlar için yani bir eğitim süreci gözüküyor. Ve burada da ama kalabilme durumu gözüküyor işin güzel tarafı. Kısa süreli gelecek arkadaşlar için havayolu projesi gibi kaba tabirle işini yapacak, sonra dönecek, sisteme, projesi uygulanacak. Ama bu konuda karar size bırakılıyor. Çünkü uzun süreli tahmin edildiği gibi her zaman işçiye ihtiyaç duyulacak.
Ben bu sektöre girdikten sonra iş değiştirebilir miyim? Evet, değiştirebilirsiniz ama uzun süreli kalan arkadaşlar mesleki eğitimi bitirmeden bu sektörü değiştiremeyecektir. Çünkü Alman hükümeti sizin için bir ücret karşılayacak, öyle düşünün. Bir ücret ödeyecek bu proje için, bu mesleki eğitim için. Siz bu eğitime gitmeden, bitirmeden gitmeye kalkışırsanız sanıyorum ki maalesef ülkeye geri dönmek zorunda kalabilirsiniz. Çünkü şartları yerine getirmemiş oluyorsunuz. Ona dikkat etmek lazım. Önümüzdeki haftalarda mutlaka başvuru linkleri ortaya çıkar. Ya buradan YouTube'dan ya da Instagram kanalımızdan bunu yayınlarız. Onun için bu konuda takipte kalın mutlaka. Almanya KOFA Araştırma Enstitüsü'nün yaptığı açıklamaya göre de zanaat sektöründe de 411 bin işçi açığı olduğu tahmin ediliyor. Yani istatistikler bunu gösteriyor. Yani fabrikalar bomboş bu konuda. Öyle anlaşılıyor. Hatta biliyorsunuz tüm Avrupa'da şu sıralar konuşulan şey, hatta bazı Avrupa ülkelerinde hayata geçirdiği bir proje var. 5 gün değil de haftanın 4 günü iş günü sayılsın. Cuma günü veya pazartesi günü tatil günü sayılsın. Yani haftada 3 gün tatil günü olsun diye konuşuluyor. Almanya'da bu olacağına haftalık 40 saatlik çalışma saatini 44 saate çıkarıyorlar. Çıkarmayı düşünüyorlar. Bunun ama tek sebebi fabrikalarda bulunan istihdam eksikliğinden ötürü bari bulunan işçiler daha çok çalışsın ve işimiz görülsün mantığı var. Tabii ki birçok isyanlar ediliyor, protestolar edilmeye başlandı. Hayata geçeceğini pek pek sanmıyorum ama böyle bir konuşma var. Ben bu örneği size niye söyledim? Bu yapılması düşünülen bu çalışmayı niye söyledim? O derece işçi açığı var. Zanaat sektöründeki ise arkadaşlar başvurular her yerde açık. Bütün iş arama sitelerinde A1, A2'den başlayan başvuruları görebilirsiniz. Lütfen şimdi açıklama kısmına yazacağım. İş arama sitelerine girin. Orada tek tek bakın. Bütün fabrikalarda inanılmaz bir işçi açığı var. Mutlaka B1 istenilen yerlerde vardır. Hani makine gibi bölümlerde ama genelde A1, A2 ile işçiler alınıyor. Bir güzel haber de mültecilere geldi. Mültecilerin de işlere kazandırılması düşünülüyor. Tekrardan söyleyeyim, eksiklikten ötürü artık herkese saldırılıyor bu konuda. Mülteciler çok çok uzun bir süre sonra ancak çalışabiliyorlardı. Birçok şeyi yerine getirmesi gerekiyordu ama geçen haftalarda da bahsettiğimiz gibi mülteci sınıfında olanlarda 5 yıl Almanya'da yaşadıktan sonra hangi şartlarda olursa olsun istihdam sektörüne, yani daha sonra çalışabilirler. Süresiz oturum alabilirler ve çalışma vizesi, yani çalışma izni alabilirler. Bu da onlara çok güzel bir haber. Çünkü yaklaşık 2 milyon 800 bin diye kabaca istatistikte yazan bir rakam var ve bunların hepsinin iş sektörüne yayılabileceğini düşünürsek tabii ki düşük bir rakam ama yaklaşık %8 ile %9 civarında bir istihdam sağlanabileceği düşünülüyor. Bu da tabii ki büyük bir yarar, büyük bir fayda sağlayacaktır. Yani Almanya'da şu an mülteci konumunda olan arkadaşlar yasanın hayata geçmesi durumunda başvuru yapabilecekler. Ne zaman yürürlüğe gider? Bizi takip ederek öğrenebilirsiniz tabii ki. En sona bırakmak istediğim de tarım sektörü. Arkadaşlar tarım sektörü tek başına inanılmaz <laughs> büyük bir ölçüde personel sıkıntısı yaşıyor. Ama bunların hepsi geçici maalesef. Yani geçici personel arıyorlar. Sayısı 275 bin gibi büyük bir sayı olmasına rağmen maalesef geçici arıyorlar. Çünkü burada da tarım mevsimsel, yani her yerde olduğu gibi ve maalesef mevsimi olmayan dönemler çok daha uzun olduğu için uzun süreli işi aramamaktalar. İşin sıkıntı tarafı tabii ki de özellikle Bulgaristan'dan, Romanya'dan gibi ülkelerden iş sağlanıyordu. Yani istihdam sağlanıyordu. Fakat zaman geçtikçe çok çok fazla kısa süreli olduğu için ve değmediği için de bu insanların gelmediği ortaya çıktı. Yıl geçtikçe azaldığı ortaya çıktı. Onun için şimdi Türkiye konusunda atağa geçildi. Tarım sektörü de, daha doğrusu bunların dernekleri ve vakıfları da bakanlığa başvuru yaptığı gastronomi ve otel gibi lütfen Avrupa Birliği dışında da ülkelerden istihdam sağlayabilelim diye. 275 binlik açık tabii ki anca böyle kapanılabilir. İşin güzel tarafı bütün iş kolları için geçerli bu arkadaşlar. Kısa süreli dahi gelseniz her zaman Almanya'da kalma şansınız var. Nasıl var? Gittiğiniz şirket, firma, fabrika size uzun süreli bir sözleşme teklif edebilir. Bu mümkün. Teklif ettiği takdirde tabii ki uzun süreli kalabilirsiniz. Bu tamamen tabii ki şans meselesi. Ve umarım da böyle olur. Hepinizin adına şans diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Çünkü bir emekle geleceksiniz. Neden olmasın? Yani arkadaşlar anlayacağınız üzere Almanya gerçekten inanılmaz çok işçi arıyor. Ama en çok kızdığımız nokta ne tabii ki? Neden o zaman denklikte sıkıntı çıkarıyorsun? Neden vizede denklik çıkarıyorsun? Oturumda sıkıntı çıkarıyorsun? Bu konularda haklısınız ama bu yeni koalisyon hükümeti, yani biliyorsunuz sosyal demokratlardan, federal liberallerden ve yeşillerden oluşan bir üçlü koalisyon var. Bu durumu değiştirmek istiyor, hafifletmek istiyor, müdahale etmek istiyor daha doğrusu. Çünkü sizlerin sorduğu soruları onlar da yıllardır soruyordu, 10-15 yıldır. Bakalım neler değişecek göreceğiz. En son 1 Ocak 2020 yılında biliyorsunuz bu yasalar değişti. Vatandaşlık göç yasası şimdi tekrardan ele alındı ve çok fazla esnek olması düşünülüyor. Biliyorsunuz biz dönem dönem bunu yayınlamaya çalışıyoruz. Yenilikleri size bildirmeye çalışıyoruz. Bakalım birlikte göreceğiz. Umarım hepimiz için hayırlı olur ve güzel olur. Buralara Bu yollarla gelmiş insanlar lütfen yoruma da yazsınlar ki herkese aydınlatsınlar, bizleri de aydınlatsınlar. Hepinizin bu durumunu merak ediyoruz. Bakalım, lütfen bıkmayın, yılmayın, çalışmaya devam edin, zorlamaya devam edin. Mutlaka hepiniz istediğiniz hedeflere ulaşacaksınız. Bizler de ulaştık, sizler de ulaşacaksınız. İmkansız değilmiş, onu anlıyor insan. Zorlu bir süreç, keyifsiz bir süreç ama sonu çok güzel. Kendinize iyi bakın, haftaya görüşmek üzere.